Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu ve Barış Arduç'un eşi olan başarılı oyuncu Gupse Özay'dan yeni görüntüler geldi. Gupse Özay arkadaşı Gül, Gül, Gülse Bir'in e, videosuna işte şu fotoğraflarla eğlenceli kareleriyle yanıtlar verdi. Ben de sizler için Özay'ın yeni karelerini videomda oluşturdum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.